Arkadaşlar bu minnoşlar neden bu kadar mutlu biliyor musunuz? Gittiler, çantalarını bırakacaklardı. Bugün tatilmiş. Bugün şey yap- yapamayacakmış, ders çalıştıramayacakmış çocuklara. Bugün izinliyim dedi.
मोए मोए हो गया आज तो छुट्टी है।
Hmm.
Böyle Arabistan.
Habibi, come to Dubai. <laughs> Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, balık bu şekilde göstereyim dedim size. Şöyle.
Balık görmedim bunlar hiç. Hiçbir zaman.
Ya gördüler de buranın balığını göstereyim dedim.
Hmm.
Vallahi evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar çok şükür bizler cuma namazımızı kıldık ailecek. Çocuklarım da kıldı, ben de kıldım. Allah kabul etsin inşallah. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Çok iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Bir problem yok. Sadece biraz hastayız. Onun dışında her şey iyi çok şükür. Evet, e, Rana'yı işe yolladım arkadaşlar ve videoma başlayayım dedim artık. İşlerimi bitirdikten sonra, namazımı falan bitirdikten sonra dedim videoma başlayayım. Ben e, sabah kahvaltı yapmadım arkadaşlar. O yüzden kahvaltı yapmak istiyorum. Çünkü çok acıktım gerçekten. Biz erken kalktık bayağı. Şu an saat bir buçuk falan. Anca işte e, şu namaz işlerini falan bitirip öyle şey yapayım dedim. Kahvaltı yapayım dedim. O yüzden daha kahvaltı yapmadım yani. Şimdi e, size biraz havayı göstereyim. Hava çok güzel bugün. Ve bizim kızlar bakın burada oynuyorlar. Firoz Ariç. Bizim kızlara arkadaşlar hazırladım. Onlar da şimdi dışarıya oynamaya geldiler. Hava çok güzel diye ben kendimi çıkarttım aslında. Çünkü evin içerisi arkadaşlar böyle biraz nasıl desem hani e, içeriye girince bir soğukluk geliyor insana. Güneş gibi değil yani anlayacağınız. O yüzden ben kendimi çıkardım onlara oyun oynasınlar diye. Muhammed Emre de oynadı. Ondan sonra o içeriye geldi. Ee, çocukları bırakmama da bir buçuk saat falan var. O yüzden önce kahvaltı yapayım. Sonra belki biraz vaktim kalırsa buralarını hallederim. Ya da geldikten sonra hallederim, fark etmez. Sonra da arkadaşlar çocukları bırakmaya gideriz. Merhaba Muhammed Emre. Arkadaşlar daha Muhammed Emre'ye bir dakika oldu verdim. Dedi ki anne biraz oynayacağım, oyun oynayacağım sonra vereceğim sana. Ben de tamam al dedim. Zaten sonra gideceğiz biliyorsunuz. Ay Allah'ım ya Rabbim. O zaman ben çok bekletmeden kendimi kahvaltı yapayım. Bakın. Burada her şey böylece duruyor. Kahvaltı hazırlayayım kendime arkadaşlar. Güzelce prata yapayım bir tane. Çayımı ısıtayım. Bir tane yumurta yapayım. Kahvaltı yapayım, sonra görüşelim.
Ben kahvaltımı yaptım arkadaşlar. Ee, ve çamaşırların bir kısmını makineye attım. Makineye açıp bir kısmını da böyle ayırıp koydum. Çocukları bırakıp gelince makineye atacağım ve evi toparlamış olurum. Bugün yemek derdi yok arkadaşlar. Çünkü öğlen için yemeğim var. Akşama da dışarıdan balık gibi bir şeyler almayı düşünüyoruz. O yüzden bugün yemek endişem yok. Çünkü her gün insan hani e, en büyük şeyi, sıkıntısı bu oluyor. Ne pişireyim, ne pişireyim diye, ama bugün o yok çok şükür. Neyse ben feracemi yıka, e, yıkadım diyecektim. Feracem zaten yıkanmıştı. Telden aldım da. Feracemi giydim. Şimdi çocukları bırakmaya gideceğim. Gelince hem şu çamaşırları beraber sizinle toplarız. Muhammed Emre. Haydi ama. Seni bekliyorum. Hı? Muhammed Emre. Gelince görüşürüz arkadaşlar. Çocukları bırakıp gelip evi toparlayayım. Arkadaşlar bu minnoşlar neden bu kadar mutlu biliyor musunuz? Gittiler, çantalarını bırakacaklardı. Bugün tatilmiş. Bugün şey yapıp yapamayacakmış. Ders çalıştıramayacakmış çocuklara. Bugün izinliyim dedi.
मोई मोई हो गया, आज तो छुट्टी है, आज छुट्टी है tuition.
Hmm. Bizimkiler şimdi eminim bana şey diyecekler. Bizi biraz sallan salıncakta oynat anne. Sonra eve gidelim. Selamünaleyküm uncle.
Uncle, मम्मा वो वाली chocolate ले लूं?
Neyse yapacak bir şey yok artık. Hı?
Chocolate.
Chocolate vagera kuch nahi lena. Boğazları iyi değil, çikolata falan almıyorum.
uncle, एक बीस वाला super,
Sadece sade bisküvitler alıyorum arkadaşlar.
एक बीस वाला super.
Akşam oldu ve ben eve geldim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü e, çocuklara biraz dedim burada oynatıp ondan sonra onları eve getireyim. Ama e, baktım Sakine yenge çıktı dışarıya. Dedi ki kaç gündür gelmiyorsun, oturmuyoruz, sohbet etmiyoruz, çay içmiyoruz ve gerçekten e, kaç gündür gitmiyordum. E, bugün oturuverdim. Çay yaptık kadıncağız, çay içtik hep beraber. Ondan sonra bayağı sohbet ettik. Ondan sonra şimdi daha yeni eve geldim arkadaşlar. Bir de Sakine yenge benim çok sevdiğim sağ yemeğini yapmış. O sağ yemeğini biliyorsunuz zaten çok zor yapılan bir yemek. Bayağı zaman harcanan bir yemek. Bana da verdi. Eve geldik arkadaşlar. Neyse ev şu an böyle bıraktığım gibi yani. Çocukları eğer kursa bırakmış gelmiş olsaydım hemen evi toparlayacaktım zaten. Makinede çamaşırlarım bile vardı. Na Firoza. Neyi natankro? Yani öyle planladığım gibi olmadı hiçbir şey. Hava karardı ve eve geldim arkadaşlar. Şimdi eve geldim, hemen buralarını toparlayıp sonra çocuklarla beraber yemek yiyeceğiz. Dedim ki sağa böyle güzel bir sos yaparım. Ondan sonra onunla beraber yemek yeriz. Zaten akşam akşam Rana gelirken bir şeyler alacak, bahsettim zaten size.
Train आती है, लकड़ के train आ जाए, Train आ जाए, देखो हमारे पास।
O zaman bana kolay gelsin. Başlayayım ben işlere çok durmadan. Makineler, makineden de çamaşırlar çıktı bu arada. Onları da gelince hallederim. Şu an evin halini göstereyim. Toparladıktan sonra da size gösteririm. Bunların hepsi makineye atılacak.
अभी
İçerisi de şöyle.
Toparladıktan sonrası o zaman yine gösteririm size. Bazen arkadaşlar evi toparlasanız da hiçbir faydası olmuyor size. Neden biliyor musunuz? Çünkü daha en fazla yirmi dakika, yirmi dakika oldu belki. Evi toparladım ama benimkiler yine dağıttı sağ olsun. <clears throat> Onlara görev verdim arkadaşlar, böyle güzelce oturup oynasınlar diye. Dedim ki ben size bir şeyin bir şeyi önünüze koyacağım, onu çizeceksiniz. Hanginiz daha güzel çizerse o en çok puanı alır dedim. Onu oynuyorlar. E, etrafı toparladım. Ondan sonra şu çamaşırları falan buraya koydum arkadaşlar. Sağ yemeğime sos yapıyorum. Ve ekmeği... Ekmek! Ekmeğe ne oldu? <clears throat> Ekmeğim biraz fazla pişti. Şöyle. Sağ yemeğimin içinde biraz suyu var. Suyunu çekince sıvı yağ üzerine çıkacaktır. Güzel bir şekilde kavurup. Gerçekten o kadar özlemiştim ki kış aylarının en sevdiğim yemeği Pakistan'da. Bunun pratası yapılıyor. Bunu farklı ekmekle yiyebiliyorsunuz. Buna özel ekmek yapılıyor arkadaşlar. Makki roti diye. O ekmekle beraber yeniyor bu. Onunla da çok güzel ama sade ekmekle de çok güzel oluyor. Bir taraftan da işte çocuklara böyle ekmek pişiriyorum. Daha doğrusu ben de açım, hepimize yemek hazırlıyorum desem daha iyi olur. Ondan sonra yemekten sonra arkadaşlar hamur yoğrulacak. Sonra makineden çamaşırlar kurutulacak, serilecek. Sonra dışarıda çamaşırlarım var, onlar alınacak içeriye. Vesaire vesaire vesaire, işte böyle işler var. Sakine yenge de bayağı oturduğum için işlerim biraz durdu arkadaşlar ama halledeceğim. Aa!
Şükür yemeğimi
Hadi bak orası. Arkadaşlar Firoze diyor ki çok güzel, çok şükür yemeğimizi yedik arkadaşlar diyor. Yavaş yavaş Firoze'nin Türkçe öğrenmesi lazım. Yemekten hemen sonra arkadaşlar hamur yoğurayım dedim çünkü Rana gelebilir. O yüzden. Gelirken o bir şeyler alacaktı. Biz zaten yemek yedik. O kadar güzel olmuş ki Sakine yengenin yemeğini. Gerçekten çok ama çok bayıldım. Firoze de çok sevdi. Ben de çok sevdim. Bu arada şu an kameramanım kim diye sorarsanız Firoze arkadaşlar. Evi tekrardan bir toparlama gibi bir şey yaptım. Tekrardan bir süpürge attım. Şimdi de bulaşıklar vardı. Onları şey yapayım dedim. Dışarıya çamaşırları kuruttum. Ondan sonra kurumuş çamaşırları aldım. Onları da katlayacağım. Ve makinaya bir posta daha attım arkadaşlar. Yoruldum. Bu arada ben e, hamur yoğurduktan sonra böyle on on beş dakika yirmi dakika bırakıyorum arkadaşlar. Hamur böyle bir kendine geliyor. Sonra yoğurması çok ama çok kolay oluyor.
Arkadaşlar bulaşıkları yıkadım, hamur yoğurdum ve Rana geldi. Bugün ne almış? Aslında biz balık diye konuşmuştuk ve balık almış arkadaşlar. Balık almış ve onun yanında böyle sosları var balığın. Şöyle göstereyim. Şöyle. <coughs> Ve Rana bayağı aç olduğunu söyledi. <coughs> Bir de gelirken on kiloluk galiba on beş kiloluk arkadaşlar bu. Un almış. Unumuz bitmişti çünkü. Ben şimdi ekmek hazırlayacağım. Yemek yiyelim. O yesin daha doğrusu çünkü ben o kadar kendimi aç hissetmiyorum arkadaşlar. Bakın bunları daha katlayıp dolaba koymam lazım ama ben bulaşıkları yıkadım, o yüzden şu anda bunlara geçemedim. Bu aralar hep korku evi izleniyor bizim evde. <laughs> Bizim evde korku evine dönecek arkadaşlar. Haydi bakalım. Pişsin sıcak sıcak ekmekler. Evet arkadaşlar, ekmeğim pişiyor. Selam. <laughs> Rana Arabistanlara benziyor ha.
Ne var? Böyle Arabistan.
Habibi, come to Dubai. <laughs> Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, balık bu şekilde göstereyim dedim size. Şöyle.
Balık görmedim bunlar hiç. Hiçbir zaman.
Ya gördüler de buranın balığını göstereyim dedim.
Hmm. İlk defa.
Vallahi bizimkiler aç değil. Ben de aç değilim ama bizim balıklarımız duruyor. Ben şu anda yemek yemek asla istemiyorum çünkü çok karnımı doyurup yedik hepimiz. Sana afiyet olsun.
Hmm.
Arkadaşlar yeme içme işlemleri bitti. Şimdi böyle çay yapıyorum hep bize. Çay içelim dedik bu akşam. Ve ilaçları çıkarttım tabii ki de. Çocukların ilacı ve benim ilacım arkadaşlar. Bir de Rana bisküvi falan bir şeyler almış. O yüzden çayın yanında yeriz diye düşündük. Gerçekten balık çok lezzetliydi. Onun dışında bizimkiler bir tane böyle dizi açtılar yine. Dizi izliyorlar. Bir tane çocuk dizisi böyle komik bayağı. Ve anlamlı bir dizi arkadaşlar. Onu izliyoruz. Son çamaşırlarımı da çıkarttım makineden. Onları da asacağım çaydan sonra. Sonra uyumaya gideceğiz inşallah. Ve çayım neredeyse hazır. Sütlü çay hazır arkadaşlar. Muhammed Emre diyor ki anne ver ben senin videonu çekeyim. Sen daha çok küçüksün dedim. Yarın çek benim videomu, öyle oyaladım onu. İşte sütlü çay yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun Rana diyeceğim ama Rana <laughs> Rana doymuş. Ben de doydum arkadaşlar. Sadece biraz çay içelim. Yavaş, çay sıcak.
Ey Ranan, daha daha nasılsın, iyisin?
Daha daha benim uykum var.
Gözlerin kıpkırmızı zaten, uykun gelmiş, anladım ben onu. Çocuklar yesinler, sonra ilaçlarımızı içelim, sonra uyuyalım. Ben de yoruldum çünkü bugün. <laughs> Evet kızlar, bugünkü videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün de böyle çok şükür bitirmiş olduk arkadaşlar. Elimden geldiğince <laughs> sizlere güzel vloglar çekmeye çalışıyorum. İmkanlarım boyutunca güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama elimden sadece bu kadar geliyor. Ben de biliyorum aslında böyle çok hani güzel vloglar çekmediğimi biliyorum mesela. Bugün de size çok fazla çekemediğim şeyler oldu. Yani Sakine yengeye uğradık ama orada çekim yapamadım. Çünkü kadın kadınaydık. Herkesin saçı başı dağınık bir şekilde. Resmen oturuyorduk evde normal bir şekilde. O yüzden çok fazla çekim yapamadım arkadaşlar. Bir de zaten ben böyle hani az ortamda böyle elime alınca telefonu, o zaman herkes acayip karşılıyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor. O yüzden ben böyle yerlerde çekmemeyi tercih ediyorum. Sadece size söylüyorum şöyle oldu böyle oldu diye. O yüzden kusura bakmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın inşallah. Yarınki videomuzda tekrardan görüşürüz.